Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesinden çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener'den çok önemli açıklamalar geldi. Buna göre koronavirüs aşısı zorunlu olsun dedi. Yapılan açıklamalara göre kış ayları öncesi yeni tip koronavirüs vaka sayılarının yükselişe geçtiğini belirterek salgınla mücadelede tüm yaş grupları için aşının zorunlu hale gelmesi gerektiğini savundu Bilim Kurulu üyesi yaptığı açıklamalarda. Ve yapılan açıklamalarda Sağlık Bakanlığı'nın ülke genelinde uyguladığı koruyucu koronavirüs aşılarının 12 yaş ve üstündekilere ücretsiz uygulanmaya devam ettiğini hatırlattı. Buna göre sağlık çalışanlarının 2 yıldır salgına karşı verdiği mücadeleye rağmen hala hastanelerde aşısız koronavirüs hastalarının tedavi gördüğünü belirtti ve böyle vakalar görünce çok üzülüyoruz. 70'li 80'li yaşlarda 3. doz aşılama oranı gelse bile gelen kişiler geliyor ve 3. doz aşılarını olmamış. Bakıyoruz bir doz aşı bile olmamış. Niye olmadığını sorduğumuzda zaman ise bize uygun görmedik ve etrafımdaki konuşmalardan etkilendim gibi cevaplar veriyorlar. Tabi son pişmanlıkları da fayda etmiyor dedi Bilim Kurulu üyesi yaptığı açıklamalarda. Birçoğu sağlık durumlarının kötüleşmesinin ardından yoğun bakım servislerinde tedavi görüyor. Ve yapılan açıklamalara göre koronavirüs aşısının zorunlu olmasını istedi. Zorunlu olması gerektiğini söyledi Bilim Kurulu üyesi yaptığı açıklamalarda. Peki biz de sizlere sormak istiyoruz. Sizce böyle bir durum olmalı mı? Yani zorunlu olmalı mı? Olmamalı mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.